Şimdi şöyle bir cümleniz var. Edebiyat uğruna yakınlarının hayatını alt üst etmiş, hatta doğrudan zarara dokunmuş yazarlar var. Ben hiçbir sanat yapıtını bir insan hayatından daha değerli bulmuyorum. Buna değdiğini düşünenler var diyorsunuz.
Evet. Evet.
Yani mesela şeyi mi kastediyoruz bununla? Bir yazarın yazmak uğruna diyelim ki çevresini terk etmesini falan mı kastediyorsunuz?
Terk etmesinden daha kötüsü. Terk edebilir. Terk etmek bir seçimdir ve ama bunu bedelini ödetmesidir.
Bedelini ödetmesi.
Evet. Şimdi yani ben yazarım, ben çok büyük yazarım, ben yazarım diye insanlara hayatı zehir etmenin anlamı yok. Mesela çocuklar bundan çok etkileniyor. Hani eşlerin gitme hakkı var, şansı var vesaire. Olmasa bile böyle bir imkanları zorlayabilirler. Ama bir insanın ölümüne neden olmuş ki var böyle yazarlar. Şimdi örnekleri hatırlamıyorum. Yakın çevresinden birinin ölümüne neden olmuş bir yazarın eseri benim için değerli değil. Yani kanla yazılmış hiçbir eser benim için kıymetli değildir.